Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. İmam Hatip dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Sayfa altmış. El-Vahdetü Thaniyetu, ikinci ünite. Üsrati, benim ailem ve akaribi, akrabalarım. Evet, birinci üniteyi bitirdik. elli dokuz sayfa. Bundan sonra ikinci üniteyi işleyeceğiz inşallah. Toplamda kitap altı ünite. Birinci dönem için lazım olan üç ünite. Yaklaşık yüz yüz yirmi sayfa. Kalanını da ikinci dönem başlamasıyla beraber Şubat ayında tercüme etmeye başlayacağız. Şimdi buradan başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Et-dersul evvelu, birinci ders. Efradül üsrati, ailenin fertleri. Et-dersü thani, ikinci ders. Ekaribi, akrabalarım. Et-dersü thalithu, üçüncü ders. El-mihenu, mihnet, mihnetün, mihnetani, mihen, meslekler, meslek grupları. Üsrati ve akaribi, ailem ve akrabalarım. Et-dersül evvelu, birinci ders. Efradül üsrati, ailenin fertleri. İstemi' sen dinle. Niyi ilel ibarati, ibareleri, cümleleri, ifadeleri dinle ve e'idha, onu tekrar et. Buradaki ha bu ibareye gidiyor. Ve e'idha, o ibareleri, cümleleri iba-, tekrar et. Thümme teemmel, sonra düşün. Niyi düşün? Maaniha, buradaki h de ibarete gidiyor. O ibarelerin, cümlelerin, ifadelerin manalarını, anlamlarını düşün. Nasıl? Müsteinen, yardım alarak, faydalanarak. Neden? Bir suvari, fotoğraflardan. Burada normalde biye neyle diye sormamız lazım. Neyle faydalanarak? Bir suvar, fotoğrafla faydalanarak. Bu manada olur ama biz burada fotoğraflardan faydalanarak dememiz daha düzgün bir ifade oluyor. Evet, şimdi buraları tercüme edelim, sonra başlayalım. Evet, baştan manalarını yazdık. Tekrar başa dönüyor, dönüyoruz. El-vahdetü thaniyetu, ikinci ünite. Üsrati, ailem ve akaribi, akrabalarım. Aslında akraba cemi bir kelime. Akrabalarım demek, akrabalarım, larlar oluyor iki tane. Ama biz Türkçe'de bu şekilde galatı meşhur olduğu için, kullanıldığı için bu şekilde söylememizde bir mahsur yok. Birinci ders et-dersul evvel, et-dersul thani ikinci ders, et-dersul thalith üçüncü ders.
Efradül üsra ailenin fertleri, akaribi akrabalarım, el mihenu meslekler. Evet, kelime kelime tek tek tercüme ediyoruz. Üsrati ve akaribi ailem ve akrabalarım. Et-dersul evvel birinci ders. Efradül üsra ailenin fertleri. İstemi'a sen dinle, ilel ibarat ibareleri, cümleleri dinle ve tekrar et. Bunu daha önce manasını vermiştik. Sonra fotoğraflardan faydalanarak anlamlarını düşün. Teemmel maaniha. O ibarelerin, cümlelerin manalarını düşün. Cet, dede, cedde, nine, eb, valid, baba, üm, valide. Bu ikisi kullanılıyor. Um, valide, anne için. Eh, kardeş, uht, kız kardeş, ahibbuke, seni seviyorum. Eştâgu ileyke, seni özlüyorum. Üsra, aile. Evet. Burada iştiyak, eştâgu, iştâka fiilinin ila harfi ceriyle kullanıldığını görmüş oluyoruz. İleykum, aleykum veya ankum değil de eştâgu ileykum, sizi özlüyorum. İştâgu ileyke, eştâgu ileyke, seni özlüyorum. Eştâgu pardon. Evet, eştâgu ileyke de seni özlüyorum olur. Devam edelim. El vahdetü thâniyetu ikinci ünite. İstemi' ilel cümel. Cümleleri dinle ve aitha tekrar et. Thümme teemmel maaniha sonra manalarını düşün. Müsteinen bis suver fotoğraflardan faydalanarak. Burada manasını yazdığımız için buraya tekrar yazmıyoruz. Aynı olan yerleri yazmayalım, vakit kaybetmeyelim. Üsrati, ailem, bunu da yazdık. Hâzihi ceddeti, bu dedem. Pardon, ninem. Bu hâzâ ceddi dedem. Hâzihi ceddeti, bu ninem. Bu manasını veren hâzihi. Evet, hâzihi ummi, annem bu. Hâzâ ahi, kardeşim. Hâzâ uhti, kız kardeşim. Hâzâ ebi. Üsrati ve akaribi, ailem ve akrabalarım. Ecri temrin, alıştırmayı yap. Kema fil misal, örnekte, şu örneği kastediliyor, olduğu gibi. Thümmekra el cümel, sonra thümmekra, sonra oku. Neyi? El cümel, cümlelere oku. İşte buranın manasını yazıyoruz. Evet, burayı tercüme ettik. Yap, ecri, icra et, yap. Et temrin alıştırmayı, kema gibi manasında. Örnekte fil misal. Şu ikisini kapsıyor. Şöyle yapalım, kapatmayalım. Thümme sonra demek. İkra oku.
El cümele cümleleri biraz karışık oldu ama herhalde videoyu baştan izlerseniz bu yazılar kapanmamış olur. Evet. Örnekte olduğu gibi alıştırmayı oku, alıştırmayı yap ve sonra cümleleri oku. Tamam. Ana uhibbu ummi kethiran. Ana uhibbu ummi kethiran. Üm kelimesini ne yapıyoruz? Üm anne demek. Ümmi benim annem. Bunları buraya ekliyoruz. Yani mülkiye yapıyoruz. Benim dedem, benim ninem diye. Evet. Ene uhibbu ceddi kethiran. Ben dedemi çok seviyorum. Ene uhibbi ceddeti kethiran. Ninemi çok seviyorum. Evet. Ene ene uhibbu uhibbu uhti kethiran. Kız kardeşimi çok seviyorum. Ene uhibbu ahi kethiran. Kardeşimi çok seviyorum. Çok seviyorum. Evet. Havvil değiştir, dönüştür el cümle cümleleri. Kema fil misal örnekte olduğu gibi thumma kra'hu sonra onları oku. Uhibbu ummi ve eştâgu ila ummi. Evet. Eştâgu ila harfi ceriyle kullanılır demiştik. Burada geldi. Annemi seviyorum ve onu özlüyorum. Uhibbu ummi ve eştâgu ileyha. Evet. Şimdi bu müennes olduğu için üm kelimesini zikretmeden zamir olarak kullanıyoruz. Burada da ileyha oluyor. İla ileyha. Onu özlüyorum. Kemal Kemal yuhibbu ummehu ve yeştâgu ila ummihi. Evet, burada Kemal yuhibbu ummehu. Kemal annesini seviyor ve yeştâgu ila ummihi. Ve annesini ne yapıyor? Özlüyor. O zaman ve yeştâgu ileyha diyeceğiz. Ve yeştâgu ileyha. Yani o ha annesine gitmiş oluyor. Kemal annesini seviyor ve onu özlüyor. Onu manasını vereceğiz o zaman da. Kemal yuhibbu ummehu ve yeştâgu ila ileyha. İleyha. Fatimetu tuhibbu valideha ve teştâgu ila validiha. Aynısını yazacağız buranın. Burada da nitekim aynısı yazılmış. Burada yazılmış. Sadece burada bir değişiklik olmuş. Fatimetu tuhibbu valideha ve teştâgu ileyhi diyeceğiz burada. Onu müzekker olduğu için babası onu özlüyor. Uhibbu uhti ve eştâgu ileyha. Uht müennes. Uhibbu uhti ve eştâgu ileyha. Mahir, Mahir yuhibbu vatanahu ve yeştâgu ileyhi. Mahir vatanını, memleketini seviyor. Ve yeştâgu ileyhi ve ona ne yapıyor? Hasret duyuyor ve onu özlüyor.
Kastedilen kelime müzekker olduğu zaman ileyhi diyoruz. Müennes olduğu zaman ileyha diyoruz. Ve eştaku ileyha. Burada uht kastedilmiş. Müennes ileyha diyoruz. Burada valid kastedilmiş. İleyhi diyoruz. Evet. Burada tercüme edeceğimiz bir şey var mı? Burayı tercüme etmiştik. Şu yukarının aynısı. Pardon, bura, bura farklı. Burayı tercüme edelim. Evet, cümleleri örnekte olduğu gibi, kemafil misal örnekte olduğu gibi değiştir, dönüştür, değiştir. Burada değiştir diye kullandık. Sonra oku. Thumma kra'hu. Sonra oku. Devam ediyoruz. Burayı işledik. El vahdetu thaniyetu. İkinci ünitedeyiz. Ecri temrin kemafil misal. Bir önceki derste burayı ne yaptık? Tercüme etmiştik. Tekrar yazmıyoruz. Ecri icra et, yap, et temrin alıştırmayı kemafil misal örnekte olduğu gibi. Evet, validi ummi. Ersele validi risaleten ila ummi. Bu şekilde oluyor. Ersele gönderdi validi babam. Risaleten bir mektup kile, kime? İla ummi.